Hı.
En son ne zaman dinlendiğini hissettin?
Bugün, bugün dinlendiğimi hissettim. Korkutucu olabildiği için insan dinlemek yerine konuşmayı tercih ederse mis. Bildiklerini tekrar et, yeni bir şey de öğrenme, garantilemiş oluyorsun. O yüzden durup yeni bir şey öğrenmek, bir şey dinlemek cesaret istiyor.
Kendimizi dinleme tarafı da var galiba. Yani bazen konuşurken kendimizi duymuyoruz. Otomatik alıp anlatmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Hı hı.
Saçmalıyor, saçmalıyor muyuz? Başkası ne anlıyor? Hiç böyle geri bildirim almadan hızlı hızlı konuşma hali de çok fazla oluyor.
O tarz yaklaşım, yani sürekli konuşan insanın benim gördüğüm merakı az. Birazcık da küstahça bir yerden yaklaşıyor hayata.
Çünkü duyulmuyorum diye bir cümle kuruyorum.
Hı hı.
Bu cümleyi ben işte üç yıl önce kurduğumda aslında fark etmeden iyi bir depresyon içerisindeymişim yani. Fark etmem zaman almış.
Hı hı.
Herkese merhaba. Cesaret Kulübü'nün beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı.
Ben de Erhan.
Bugün konuşacağımız konu biraz böyle <laughs> ne olsa falan derken Erhan'dan dinleme cesareti diye geldi. Biraz böyle dinleme üzerine konuşalım. Ee, dedik nereye doğru gideceğiz? Ben merakla bekliyorum yine. Nereden başlasak acaba? Şeyle başlayayım mı? En son ne zaman dinlendiğini hissettin?
Hı. En son ne zaman dinlendiğimi hissettim? Bugün. Bugün dinlendiğimi hissettim. Çünkü terapistle çalıştım.
Profesyonel <laughs> destek.
<laughs> Profesyonel destek. Baktım adam not alıyor. Bir şey söylüyorum, not alıyor. Yani yüzde yüz gördüm orada yani bunun böyle olduğunu. Şaka bir tarafa, şu anki ilişkimde dinlendiğimi hissediyorum. Hissetmediğim ilişkiler oldu, hissettiklerim oldu. İlişkilerde dinlenmek, dinlenmemek çok da kritik bir şey. İşin yanına cesaret koyma kısmıyla, e, belki başlayabiliriz.
Evet.
E, dinlemek neden cesaret isteyebilir? Hissiyatım şu, dinlemek bir cesaret işi çünkü yeni bir şey öğrenebiliriz maazallah. Ve yeni bir şey öğrenmek de yeni bir bilgiyle yüzleşmek. Korkutucu olabildiği için insan dinlemek yerine konuşmayı tercih ederse mis. Bildiklerini tekrar et, yeni bir şey de öğrenme, garantilemiş oluyorsun. O yüzden durup yeni bir şey öğrenmek, bir şey dinlemek cesaret istiyor.
Kesinlikle. Yani şimdi an söylediğinde hani yeni bir şey öğrenebilirsin deyince hem bir aklımda öğretmenlerim canlandı. Hani şey değilim tabii ki böyle bir söz meclisten dışarı gibi söyleyeceğim ama ailemin çoğu öğretmen de olduğu için e, o taraftan <laughs> söyleyeyim. Ama öğretmenler de hep aynı konuyu anlatma hali vardır ya üniversiteden, çünkü bir hocamı hatırladım söylediğinde.
E, profesör olmuştu ama e, bir dersin altına alıyordum. üç yıl boyunca aynı içeriği aynı şekilde anlattı ve içerik hatalı. üç yıldır da gelen itirazlara rağmen asla değiştirme gereği duymamıştı. Aynı şeyi aynı şekilde anlatıp itiraz geldiği zaman aa yanlış mı? Arkadaşlar burayı düzeltiriz deyip bir sonraki sene aynı cümleyi yine aynı şekilde söylemeye <laughs> devam ediyordu. Hiç böyle bir değişim, öğrenme tarafı yokmuş mesela. Direkt zihnimde canlanan o hocam oldu o taraftan. Gerçekten öğrenmek için dinlemek gerekiyor. Güzel bir cümle olarak geldi. Konuşanların hepsinin boş olması da.
Hmm.
Bir de kimin sözü de hatırlamıyorum, hatırlamıyorum ama boş olan şeyin sesi çok çıkar gibi bir söz vardı galiba.
<laughs> Boş tenekeden çok ses çıkardı.
Boş demek. Evet. Gerçekten öyle oluyor. Peki konuşmayı mı daha çok seviyorsun, dinlemeyi mi?
Dinlemeyi daha çok seviyorum desem çok büyük artistik yapmış olurum ama yüzde altmış konuşmayı, yüzde kırk dinlemeyi diyelim. Kimi dinlediğime göre de değişiyor. Bazı zamanlar pek dinlemeyi sevmiyorum. Hiç net söyleyeyim. Çoğunlukla sevmiyorum.
<laughs>
Dinlemeyi sevdiğim az insan var. Şu tarz insanların dinlemeyi çok seviyorum. Okuyan insanları, yeni bir şey öğrenme hevesi, hayatla ilgili hevesli insanları, iştahı olan insanları seviyorum. Öğrendiklerini şu şekilde öğrenen, yani ona söylenmiş şeyleri öğrenen değil, ona söylenmiş şeyleri ya da gördüğü şeyleri kendi içinde işleyen, kendi filtresinden geçirip bir bağlam içerisinde sunan. Yani kasaptan aldığı eti senin önüne böyle lap diye koyan değil, o eti alıp hünkâr beğendi yaparak sana sunan aşçıyı seviyorum, onu dinlemeyi seviyorum. İşleyenleri seviyorum. Ee, bu da az bulunuyor.
Evet. Oldukça az. Ama o insanları dinlemek gerçekten de çok büyük keyif. Yani düşüncelerin içerisine girerken. Bir de tabii hep konuşulan sosyal medyanın getirdiği bir odaklanma süremizdeki kısla, kısalma da var. Yani işte sekiz saniyelik odaklanıyoruz gibisinden bir şey de var. Hani uzun birisi bir şey yazdığı zaman bile onu okumaktan kaçıp özet geç nokta nokta demeyi tercih eden çok fazla insan var. Hani sosyal medyanın bir ara şeyde otomatik cevabı gibiydi.
Hı hı.
O yüzden de gerçekten hani zor ama bir taraftan şey de çok zor. Konuşurken e, öz konuşmak da çok zor. Mesela az bilen insanlardan görüyorum. Ben de az bildiğim bir konuyla ilgili eveleyip gevelemeyi çok yapıyorum. Ben o konuyla ilgili anlatacağım şey yerine inanılmaz bir konuşuyorum aslında. Belki otuz saniyelik konuşacağım, söyleyeceğim iki cümleyle bitecek bir şey. üç dakikayı dört dakikayı bulabiliyor. Özellikle bunu bazen e, podcast kaydederken çok görüyorum. Çok fark ediyorum kendimde. <laughs> Diyorum Çağrı bayağı boş konuşmuşsun. O bölüm atılıyor tabii ki. Hani paylaşacak bir şey yok orada gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu geldi. Ama bir taraftan da galiba şey var. Ee, söylediğin şeyde kendimizi dinleme tarafı da var galiba. Yani bazen konuşurken kendimizi duymuyoruz. Otomatik alıp anlatmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Hı hı.
Saçmalı, saçmalıyor muyuz? Başkası ne anlıyor? Hiç böyle geri bildirim almadan hızlı hızlı konuşma hali de çok fazla oluyor. Ben de mesela onu yapan kişiyi fark ettiğimde, yani kendisi konuşurken kendisini dinlemeyen, sadece konuşmak için konuşan kişilerden kaçmaya çalışıyorum çok fazla. Bayağı bir. E, maruz kaldığımda da standart gülümsememle sadece kafa salladığımı hatırlıyorum ama anlattığı hiçbir şey aklıma kalmıyor gerçekten. Bu tabii biraz ön yargı da olabilir. Mesela büyük ihtimalle ön yargımdan dolayı orada dinlemeye cesaret etmiyorum. Yani söyleyeceği şeyin bana fark yaratacağını düşünmüyorum.
Hı.
Ama bir taraftan belki de yaratabilirdi. Bilmiyorum. Yani kendimi şu an onu sorgulamaya başladım.
O tarz yaklaşım, yani sürekli konuşan insanın benim gördüğüm merakı az. Birazcık da küstahça bir yerden yaklaşıyor hayata. Ne, ne demek küstahça? Yani karşıdaki de aktarabileceği bir şey yokmuş gibi davranarak sadece konuşuyor. Oysa ki, oysa ki de şiir cümlesi gibi oldu. Oysa ki. Oysa ki.
Buraya bir müzik ekleyeyim ben. Şiir şeyi.
<laughs> Oysa ki karşıdaki insanın bir hikayesi var. Öyle ya da böyle bir şey yaşıyor. Oradan da öğrenilecek pek çok şey var. Herkesin var. Merak benim için, yani insani merak, oradaki püf nokta. Eğer karşımdaki insanın insani merakı varsa beni dinleyebiliyor. İnsani merakı yoksa sadece bir şey anlatıyor. Hiç merak etmiyor burada ne var diye. O da bana çok tuhaf geliyor. Ben de kaçıyorum oradan. Ya da şuna benzetiyorum olan şeyi. Bazı insanlar onlarla röportaj yapılmasını seviyor. Sohbet sevmiyor. Ona soru soralım, o bize cevap versin böyle.
Evet, çok sık rastladığımız bir şey. Ya dediğin yine başında söylediğin şey gibi herhalde. Çok konuşmayı sevdikleri için hani gerçekten öğrenmek ihtiyaçlarında olmadıklarından dolayı her şeyi bildiğini varsayan bir hal var. Onun içerisindeki olmuyor. Bir de tabii mesela sen dedin ki ilişkimde şu anda dinlen, dinlendiğimi hissediyorum. Dinlenmediğim ilişkilerde oldu dedin. Ben de kendi içimde onu sorguladığım bir dönemdeyim yani.
Hı hı.
Çünkü duyulmuyorum diye bir cümle kuruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu cümleyi ben işte üç yıl önce kurduğumda aslında fark etmeden iyi bir depresyon içerisindeymişim yani. Fark etmem zaman almış onun içinde olduğumu.
Hı hı.
Ve o zaman da aslında eğitimler verip birileriyle konuşup sürekli bir yerlerdeyim, ders falan veriyordum ve nasıl duyulmayabilirim? Ama galiba orada gerçekten aradığım şey herhalde, tabii aradığım kişilerin de spesifik özellikleri varmış. Yani kim beni duymuyor sorusunun sonrasına bakınca gördüğüm şeyde. Ama dinleme cesareti de orada aradığım bir şeymiş. O geri bildirim, o sağlıklı sohbet yapabileceğim birisini arıyormuşum. Yani kırılganlığımı açıp Konuşabildiğimde bu alanı tutup yargılamadan konuşmaya alan açacak birisini arıyormuşum yani aslında orada dinleme tarafındayken. O da mesela benim yine bu dönem tekrardan böyle hortlayan, tetiklendiğim, anlaşılmadığımı düşündürdüğüm bir şeye dönüşmeye başladı. Hani ben konuşuyorum ama acaba boş mu konuşuyorum? Bunun geri bildirimini doğru alamıyorum şu anda.
Hı hı.
Ya da belki de ben de değiştim. Doğru şeylerle ölçmüyorum belki de, bilmiyorum. Duyulmadığımı, dinlenmediğimi. Bunları biraz sorguluyorum.
Çağrı, mesela bir ilişkide dinleme cesaretini şöyle de belki de görebiliriz. İlişkide ister istemez pek çok anlaşmazlıklar olabilir, sorunlar olabilir. Her ilişkide de olur üç aşağı beş yukarı. Dinleme cesareti bu sorunlarla yüzleşmek için ilk, ilk koşul. Yani bir sıkıntı var ki her yerde var. Tamam, bir sıkıntımız var. Ya sen burada nerede zorlanıyorsun? Ne sıkıntı var? Diye soru sorup karşısı bu konuyla alakalı bir şey söyleyecek. Söylediğini anlamak, sö- çözüm üretmeden söylediğini anlamak ve onun söylediğini şey kabul etmek. Nasıl söyleyelim buna? İhbar mı diyelim? Doğru mu diyelim? Yani o bunu doğru diyelim ya, o söylediğini fact kabul etmek.
Doğru diyelim.
Yani onun buna ihtiyacı varmış. Yok onun ben gerçekten neye ihtiyacı olduğunu biliyorum falan. Yok öyle değil kardeşim. O diyor ki yani bana burada biraz alan ver. Biraz konuşmama ihtiyacım var. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var ya da işte ne bileyim sarılmana ihtiyacım var, çay yapmana ihtiyacım var, neyse. Tamam, bu kadar mı? Bu kadar. Anladım bunu, dinledin. Ondan sonra da karşıya şey diyorsun. Hoppa, hadi bakalım. Hadi Erhan, ee, bir çay yap, bir sarıl, bir şey yap. Yani dinlemekle duymak arasında fark var. Bence dinlemek e, o bilgiyi alıp ya bu do- bilgi doğru olabilir. Ben bunu bir hayata geçireyim, bir deneyeyim. Yoksa cesaret yok ki yani kulağını duydurmak bence büyük bir cesaret değil. Asıl cesaret insanın duyduğu şeyi denemesi. Duyduğu şeyi ciddiye alması. Karşıdakinin söylediği şeyi ve hayata geçirmesi. Ancak o zaman dinlemiş oluyoruz. Yoksa herkes kulağıyla bir şeyler duyuyor, dinlemiyorsun. Ee, ya da ciddiye almıyorsun, umursamıyorsun oluyor yani. Birden giriyor, buradan çıkıyor. Arada tutup şey yapmak lazım, uygulamak lazım yani.
Katılıyorum. Bununla ilgili şiddetsiz iletişim eğitimi alırken ee, eğitmen şey yapmıştı.
Hı hı.
Hepimizin gözlerini kapattı ve hepimize dedi ki alnınıza bir şey yapıştıracağım. Yapıştırdığım şeyleri kimse birbirine söylemeyecek. Yani sen karşıma gel zaman Çağrı senin alnında bu yazıyor değil. Söylemeyeceksin ama öyle davranacaksın. Ve dedi ki bize de dinlemeye çalışın. Yapacağınız egzersiz bu dedi.
Bizi dışarı saldı. İşte yirmi kişiyiz. Herkes birbirine gidiyorsun. İlk baş gülmeye başladı çünkü yani karşıma birisi geliyor. Alnında salak yazıyor. Bir başkası geliyor, mal yazıyor. Bir başkası geliyor işte de, dahi yazıyor falan. Tam böyle hani.
Hı hı.
Herkesin farklı şeyleri var. Ama olumsuzlar çoğunluktaydı. Birisi geldi, bana bir şey anlatıyor ama anlattığı her cümle biterken nasıl olsa anlamazsın sen diyor. Dinlemeye çalıştıkça bir süre sonra inanılmaz tetiklendiğimi fark ettim yani. Anlamazsın sen de bitiriyor sürekli cümlesini falan. Başkası geliyor, diyor ki yok ya boş ver sen zaten dinlemiyorsun. Tetiklendiğimi hatırlıyorum, böyle içimde böyle sinir falan kaldığını hatırlıyorum oradan şeyde. Sonra durdurdu böyle yirmi dakika sonra falan, dedi ki ne duydunuz? Ben hiçbir şey duymamışım aslında anlatanlardan. Benim aklıma kalanlar <laughs> sadece anlamaz ki bu demeleri falan kalmış.
Hı hı.
Çünkü anlamda aptal yazıyormuş. Ve onlar da anlattıkları şeylerin içerisinde hep bunu söylüyorlar. O yüzden bu örnek senin anlattığın biraz o dinleme ve duyma arasındaki fark yani. Ben orada seçici olarak tetikleneceğim şeyleri duyup hatırlıyorum. Ama gerçekten aslında hiç gönülden dinleme bu pratiği yapmamışım.
Hı hı.
Yapmaya çalıştığım şey öyle başlamıştı niyet. Ama bir anda o yargı beni çok farklı bir yere götürmüş. Duydum ama hiçbir şekilde anlamadım. Eğlenceliydi bu arada.
<laughs> Çağrı, aklıma ne geldi biliyor musun? Dinleme cesaretiyle ilgili bence şöyle bir şey de faydası olabilir. Ee, kişinin şöyle bir farkındalık içerisinde olması. Ben birisini dinleyecek vaziyette miyim, değil miyim?
Hmm.
Ve değilsem, yani bu farkındalıkta ol-, oldum. Baktım ki vücuduma, kendime, duygusal durumuma, ben o sırada birini dinleyecek vaziyette değilim. Bunu söylemek de bir cesaret. Yani çünkü öbür türlü hani şey var ya, eğer çok evet diyorsanız o zaman söylediğinizin hiçbir evetin çok kıymeti yok.
Doğru.
Söylediğin bir evetin kıymeti olabilmesi için çok hayır diyor olman lazım. Çok fazla şeye hayır dersen evetin çok kıymeti oluyor. Ben şu an dinleyecek vaziyette değilim sürekli diyebilirse kişi, o zaman gerçekten de dinleyebilecek vaziyette olduğunda da karşıya der ki ya Çağrı'cığım, ben şu an seni dinleyebilirim. Hazırım. Enerjim var. Sabrım var. İlgim var. Buyur. Hepsi senin. Sen de anlatırsın. Çok güzel. Ama bence çoğunlukla tam tersi oluyor. Yani bir insanın dinleyecek vaziyeti yok ama işte karşıda bir şeyler anlatıyor diye ayıp olmasın diye duruyor karşısında, hiçbir şey dinlemiyor. Sen de boşu boşuna anlatıyorsun. <laughs> Bir saçma bir şey oluyor yani.
Evet yani anlatıyorsun sadece işte şey yani ağzından bir şeyler dökülmüş oluyor. Ama tam anlaşılmadığını hissettiğin için o aslında tam böyle anlatma gibi de olmuyor.
Evet.
Yani orada kalıyor onlar.
Evet.
Ruhu yoksa.
Ya bu e, Çağrı, bunu şuna benziyor. Karşıyı dinlermiş gibi yapıp dinlemek şuna benziyor bence. Net.
Sen bana bir şey soruyorsun. Diyorsun ki ya yarın parkta buluşalım mı? Ben buluşalım diyorum ama gelmiyorum. Hani sözleşiyoruz ama gelmiyorum. E, o zaman benim sana dediğim evetin ne kıymeti var ki? Senin güvenin azalıyor. Sen diyorsun ki abi işte kanyonda buluşalım, sinemaya gidelim mi? Olur diyorum, tamam. Tam o saat geliyor, yok. E, üçüncüsünde dersin ki yani Erhan yani evet diyorsun da sen yapmıyorsun ki yani. Yani sen deme yani. Yani yapamayacağın sözlere girme yani. E birini dinleyemiyorsan da o sırada bunu söylemek de bence büyük cesaret.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de bizim toplumumuzda da çok zor bir şey galiba. Yani genel olarak herkes anlatmak için bir araya geliyor ya böyle arkadaş grupları da işte annemden biliyorum çocukluğumdan işte o gün yaptıkları günlerde hani konuşmak için bir araya geldikleri. Ama herkes hani o günlerde hatırlıyorum böyle hani poğaçamı ve kısırımı yerken on kişinin aynı anda konuştuğu, kimsenin birbirini dinlemediği, benim herkes dinlemeye çalıştığım bir hal aklıma geliyor böyle.
Evet.
Ve gerçekten öyleydi yani o çay içilirken ben genel şey olurum. Anne şu ne diyor? Ne diyor onu söylediniz? E ne falan diye kimse birbirini tam olarak anlamıyordu. Onun gibi şey dönüyor gerçekten. Ve orada da herkes
Evet. Olay dinlemek değil çünkü olay anlatmak orada.
o sahnede olma heyecanı, isteği. Bunu şeyde de çok sen de görüyorsundur. Birilerine soru sor dediğin zaman da bunu çok yaşıyoruz. Soru sormak yerine sahnede olmak yerine hemen gelip anlatmak istiyor. Ben de biliyorum demek istiyor, göstermek istiyor.
Tabii.
Çünkü evet.
Soru falan sormuyor.
Yani dinleme için de orada olmadığını fark ediyorsun o anda. Yani orada dinlemek için gelmemiş o gün. O soru sormak değil de kendisi de ben de biliyorum demek için gelmiş.
Ben de biliyorum. Orada da iki tür e, insan var. Bir tanesi yine soru sormuyor. Ben bir soru soracağım deyip bir şey anlatıyor. İkincisi sorunuz var mı deyince şey diyor. Ya ben soru sormayacağım da bir yorum yapacağım falan.
En sevdiğimiz, en sevdiğim insanlar.
<laughs> O, bana o daha samimi geliyor.
Evet, katılıyorum.
Su- şey diyen soru soracağım deyip soru sormayıp bir şey anlatan da var. O bana tam şey geliyor yani. <laughs> Kendini bilmez.
Bir de evet ben bir kere böyle başıma geldi. sekiz dakikalık kaydı var elimde. sekiz dakika boyunca konuşmuş. Araya girmeye çalıştığımız her seferinde de yok yok şimdi soracağım demiş. sekiz dakikanın içinde soru yok. <laughs>
<laughs>
Tutuyorum böyle kenarda aklıma geldiği zaman arada şey yapıyorum.
Müthiş.
Ama gerçekten dinleme cesareti bulmak dediğin gibi çok zor yani o farkındalık da. Çünkü kültürel olarak da yok anladığım kadarıyla. Yani o gün örneği de öyleydi ya da başka arkadaş ortamlarında da o var. Peki dinleme cesaretini de nasıl pratik edebiliriz? Yani bir söyledin aslında bir Dinlemek istediğini fark etmek ve hayır diyebilmek ki evetlerinin değeri artsın dedin. Başka nasıl aslında dinlemek için daha hazır bulunabiliriz? O cesaretli adım atabiliriz.
Şöyle belki motivasyonumuz olur mu? Örnek veriyorum, partnerimize şöyle bir şey sor, sorduğumuzu düşün. Yani ben ne yapsam, ne yapsam seni daha mutlu eden bir partner olabilirim diye bir soru sordum. Ve bunu karşısı anlatmaya başladı. Dedi ki işte şöyleydi, böyleydi, öyleydi, böyleydi, bir sürü bir şey söyledi. Bu ilişkinize faydası olacak bir içerik ya. Karşısının fikirlerini soruyorsun. Ya da mesela çocuğun var. Çocuğuna diyorsun ki ya ben sence ne yapsam senin için daha iyi bir anne ya da baba ya da işte bir bakım veren olabilirim sence? Ne yapsam yani? Çocuk yedi yaşında. Çocuk da diyor ki mesela benle daha çok resim çizsen bana daha iyi bir anne baba olursun. İsteğini soruyor. Bak çok basit. Sen bunu al bir bilgiyi koy cebine. Ne kadar güzel. Bak bir ilerleme yaratıyor. Dolayısıyla dinlemek aslında ilişkileri sıkılaştıran, onu ilerletebilen bir şey olabilir. Dinlemeyle karşı tarafın kafasına her şeyi anlattığı şeyi dinlemek değil de aslında onu yönlendirebiliriz. Yani biz bir soru sorarız, sonra dinleriz. Belki bu bir şey olabilir, alışveriş olabilir. Hani onun önüne gelen her şeyi anlatması başka bir şey. Senin ilgini çeken bir konuda onun fikrini almak, bu da belki denge getirebilir.
Evet, güzel geldi bu da.
Sence neler olabilir?
Aklıma şey getirdi senin söylediğinde. Ee, yine şiddetsiz iletişimde işte ihtiyaç meditasyonu diye bir şey söylüyorlar onlar ama ihtiyaç tarafından değil de oradaki yöntemi seviyorum ben. Yöntem de şu, bir konu hakkında sen dedin ya mesela işte ne yapsam bu ilişkide seni daha mutlu edebilirim ya da soruyu işte ne yapsak ilişkimiz daha mutlu olur, daha zenginleşir diye sorduk. İki tarafa da işte kronometre onar dakika veriyorsun. on dakika boyunca hiç telefonlar falan olmadan karşı tarafı dinlemeye çalışıyorsun. Sen de on dakika boyunca anlatmaya çalışıyorsun. Bence zorluğu şey, on dakika uzun bir süre konuşmak için. Hele bölünmeden konuşmak için çok uzun yani aslında.
Hmm.
Ama mesela anlatmaya başlamak, o sessizliklerin olması bile daha dinlemeyi ve karşı tarafın anlattığını anlamayı kolaylaştırıyor. Yani on dakikanın belki de iki dakikası falan sessizlikte de geçebiliyor. Sonra karşılıklı olarak bunu konuşmak o dinleme pratiğinde iyi gelen bir şeydi. Özellikle ben o ihtiyaç meditasyonu, ihtiyacı anlamak için işte orada da şey diyor cümlesi var. Ben görülme ihtiyacım karşılandığında nokta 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 hissediyorum. Ve dolduruyorsun sürekli onu. O hem anlatmayı hem de dinlemeyi kolaylaştıran bir egzersiz gibi geliyor bana. O yüzden mesela güzel bir pratik gibi. Çocuklar büyük ihtimalle senin söylediğin örnekte çocuklar daha iyi anlatabilirler bunu yani.
Hmm.
Yoksa ebeveyne kalsa ne olacak ya işte yeni bir oyuncak istiyor. <laughs> Ama oyuncak değil.
Bu zamanlama tutma konusu muazzam bence güzel örnek oluyor. Şu yönden Bir kişinin dinlemediğini fark etmesini de bence şey yapabilir.
Hmm.
Yani karşısı bir şey söyledi, anlatmaya başladı. Sen eğer beş kere bölesin geliyorsa beş dakika içinde şunu söyleyebilmek de bir cesaret. Ya ben dinleyemiyormuşum. Ben sürekli bölme, yani ne derse bir şey karşılığında bir cevap vermeye çalışıyorum. Mu fark etmek de yani e, tatlı bir yer. Şundan ötürü burada bir geliştirilebilir bir yer var.
Evet.
Ya o zaman şu soruyu sorabilir. O zaman ben nasıl dinleyebilirim? Çünkü önce problemi tespit etmekle başlayacağız ya. Yani eğer <clears throat> toplumdaki insanların büyük bir bölümü dinlemekle ilgili bir e, iyi bir yerde değilse, bunda gelişimi olabilmesi için önce bunu kabul etmesi lazım. Yani kulağı olan herkes bunu yapamadığını şey yapması lazım. E, nasıl ki müzik enstrümanı çalamıyoruz. Bence e, karşı taraftaki insanı sağlıklı dinlemek de bir beceri ve her gün her gün her gün her gün pratik edilirse ilerleyebilecek bir şey. Bisiklete binmek gibi. Ya anamızın karnından doğduğu gibi biz karşıyı sağlıklı dinleyebilir bir halde değiliz. Duyabilir haldeyiz. İşitme duyusu ama aynı şey değil.
Güzel oldu bu duymak. Belki de o zaman işte on dakika çok uzunsa belki daha kısa sürelerle başlamak.
Hmm.
Yavaş yavaş arttırmak o süreyi. Ya da belki de dikkatini dağıldın gerçekten senin gibi o cesaretle. Ya şu an dikkatim dağıldı. Bir otuz saniye ara verelim mi? Onu deyip tekrardan dönmek. Ya ama yine bunlar gerçekten normalde adım atmaktan kaçtığımız şeyler.
<laughs>
Yani karşı tarafı ben seni şu an dinleyemiyorum demek gerçekten büyük cesaret işi. Yani bir dakika. Şu an benim şuna ihtiyacım var. Ya da aklımda geldi. Ocakta yemeğim kaldı. Şu an seni dinleyemiyorum <laughs> örneğin. Bu yine benim e, günlerden bir örneğim oldu. Daha annemlerin şeyi.
Ve belki de böyle derse kişi, yani şu an dinleyemiyorum, e, yarın dinlemek istiyorum. E, bunun için bir yer ve zaman ayırmak da o zaman belki mümkün olabilir. Yani kendini yormadan, ya bak akşam ben işte partnerimle biraz sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Ben dinlemeye çalışacağım biraz onun derdini. Dün de o birazcık beni de dinlemeye çalıştı falan. E o zaman ben bu akşam yani kendimi çok yormadan o vakti ayarlayayım. Yemeği hafif yiyeyim. Zorlamayayım kendimi falan. Bu birazcık özen göstermek noktasına ve karşıyı sevildiğini hissettirmek için de e, bence çok çok önemli bir nokta. Karşıya hediye vermek güzel ama eğer dinleyemiyorsak hediye çok da mesele değil yani. Tam tersi belki de dinlemek ilişkide verilebilecek en iyi hediye olabilir.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani çünkü duyulduğunu, anlaşıldığını hissettiğin bir ilişki seni zenginleştiren, seni büyüten, geliştiren, e, o senin bölümün başında söylediğin o insansı merak da daha fazla o kişinin anlamaya, duymaya çalıştığın bir şeye dönüşüyor. O da iki tarafı da birlikte daha mutlu ve daha keyifli ve birlikte büyüdükleri bir yolculuğa çıkartır gibi geliyor bana. O yüzden Kesinlikle katıldım ben de. Bugün sana sık sık katıldığımı fark ettim Erhan.
Bugün öyle oldu.
Evet. Genelde de katılıyorum ya. Çok <laughs> Bizim araya bir tane şey lazım.
Ben de sana katılıyorum.
Çatışma şeyi lazım bize, böyle bir pop-up.
Çatışmacı.
Evet.
Onu da yaparız.
Olur yani bence de.
Bir fikri iki taraftan konuşuruz.
<laughs> Evet, yazı tura atıp <laughs> sırayla.
Aynen. <laughs> Güzel bir konsept olabilir.
Evet, farklı. Bak düşünelim bunu da.
Tamam.
Ya sanki bu konu için şu an güzel gibi geldi. Süremiz de iyi gibi geldi. Ne dersin?
Bence pek çok ilham veren soru paylaşmış hissediyorum ben kendimi. Bunları düşüneceğim kendi adıma. Ne kadarını yapıyorum, ne kadarını yapmıyorum diye.
Hmm. Evet, ben de söylediğim pratikleri denemeye çalışacağım. Yani bu duyulma konusuna bakalım bana destek olacak mı?
Ee, dinleyen arkadaşlarım için arada bir iki fırt pro içtim. Aa. <laughs> Hani bir, bir özel bir sebebi yok. İzmir'deyim. <laughs> Keyfim hani arada kolayla pro hoşuma gidiyor. Öyle durumlar yani. Neyse ne.
Afiyet olsun. Kola yerine bir sonrakine viski ve prolu bir etkinlik eşliğinde yapalım falan diye.
O da olabilir. Evet, içinde bulunduğum ortamda riski yok. Artık. Durum bu.
<laughs> Neyse, bu benim hatam. Bir sonraki bölüme getireyim ben. Böyle olmaz.
Getir. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Tamamdır. Görüşürüz. Çok teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yazmayı unutmayın, iletmeyi unutmayın lütfen.
Bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.